Merhaba arkadaşlar. Görsel ve işitsel anlatım öğeleri e, ünitemizin ikinci bölümünü sizlere aktaracağım. Bu bölümümüzün amaçları e, televizyon programlarında mekan, aksesuar, kostüm ve makyaj bileşenlerini ayırt etmek, televizyon programlarında grafik ve görsel geçiş türlerini açıklamak, televizyon programlarında ses olgusunu ve sesin etkili kullanımını açıklamak, son olarak da etkili bir kompozisyon yaratmak için gerekli ilkeleri ayırt etmek olarak sıralanabilir. Ünite içeriğimize baktığımızda ise bu doğrultuda e, ünitemizin bu bölümünde mekan, aksesuar, kostüm ve makyaj, grafik, görsel geçiş türleri, ses ve son, son olarak kompozisyon başlıklarında e, ilgili konuları ele alacağız. Mekan ile başlayalım. E, bu konuda önce doğal mekandan bahsedelim. Radyo ve televizyon, özellikle televizyon e, yapımlarında mekanın aslında temelde ikiye ayrıldığını, bunun doğal ve yapma mekan olarak ikiye ayrıldığını söyleyebiliriz. Doğal mekan aslında anlatılmak istenen, yansıtılmak istenen konu neyse e, onun doğal mekanında, yani konu olay bir evde geçiyorsa evde, arabada, işte caddede, sokakta görüntülerin kayıt altına alınması, sahnelerin canlandırılması işlemi aslında buna doğal mekan kullanımı diyebiliriz. Yapma mekan ise bunu stüdyo olarak da düşünebilirsiniz. Ee, doğal mekan benzeri bir yapının stüdyo gibi bir ortamda kurulması, yapılması, doğal olmayan bir biçimde gerçekleştirilmesi, yapılması olarak düşünebiliriz. Yapma mekanlar aslında e, temelde üçe ayrılıyor. Sonsuz mekan, gerçek mekan ve e, daha doğrusu gerçeğe uygun mekan ve gerçek dışı mekan olmak üzere. Sonsuz mekan böyle bir tür boşluk e, gibi düşünebilirsiniz bunu. Böyle gri ve benzeri tonlarda bir fon e, ve bir sonsuzluk anlamında, gerçek hayatta çok da karşılığı olmayan işte bir düş, rüya sahnesi gibi e, anlatabiliriz belki bunu. Bir sonsuzluk ortamı olarak e, bize yansıtılması mekanın. Gerçeğe uygun mekan ise izleyicide bir eksiklik ya da fazlalığa yer bırakmayacak şekilde gerçekte olduğuna benzer bir biçimde mekanın kurulması aslında. Gerçek dışı mekan ise bilerek, isteyerek gerçekte hiç olmayan bir düş dünyası yaratmak gibi düşünebiliriz bunu. Gerçeğe uygun olmayan bir mekanı özellikle yapma olarak, üretmek olarak düşünebiliriz. Aksesuar, kostüm ve makyaj da tabii e, görsel, işitsel anlatım öğeleri açısından önemli. Özellikle görsel, e, önemli görsel öğeler bunlar. Aksesuarların temelde sahnede aktif ya da pasif rol oynadığını söyleyebiliriz. Pasif rolden kasıt aslında sadece oyuncuların kişiliklerini, kimliklerini, değerlerini yansıtmak, ifade etmek üzere üzerlerinde bulundurdukları aksesuarlar olarak kabul edebiliriz. Örneğin işte seyahate çıkmakta olan birinin Elindeki bir bavul bu anlamda pasif bir e, aksesuar olarak değerlendirilebilir. Ama işte bir savaşçı ya da işte dövüşçünün kılıcı e, ise aktif bir aksesuara dönüşmüş olur. Yani aslında oyuncunun o aksesuarı kullanması ile aksesuarın aktif bir aksesuar olduğu anlamı çıkabilir bundan. Ee, tabii bu noktada makyaj ve kostüm de oldukça önemli. Kostüm arkadaşlar oyuncunun rolünü oluşturmada tabii etkili bir araç. Bir kişinin kişiliğini, kişiliği hakkında da bilgi verir. Giyimi, kuşamı, işte şapka vesaire gibi aksesuarları diyebiliriz. Makyaj da yine oldukça önemli. Bu da gerek teknik gerek estetik açıdan ele alınması gereken bir konu. Yani teknik açıdan kişilerin işte yüzlerinin parlamaması, düzgün görünmesi gibi teknik bir işlev olduğu gibi özellikle bilinçli bir biçimde kişileri, oyuncuları farklı göstermek ya da özel şekillere bürümek için de makyajdan tabii yararlanıldığı söylenebilir. Bir diğer konumuz grafik. Ee, teknik ve estetik açıdan yine bir takım grafik öğeler kullanılır. Görsel öğe olarak e, televizyon ve film yapımlarında. Bunlar işte şema, diyagram ve çizelge gibi unsurlar olabilir. Logo, amblem, yazı ya da rakamlar olabilir. Görüntü üzerine bindirilen ya da fonda görünen. Örneğin arkamdaki işte fonda gördüğünüz Anadolu Üniversitesi logosu buna bir örnek verilebilir. Yine harita ve durağan resimler, karikatürler, posterler ya da elektronik grafik ve efektler de e, grafik unsurlar olarak sıralanabilir. Tabii bir de görüntüden görüntüye geçişler var. Görsel geçiş türlerinden bahsetmek lazım görsel unsurlar olarak. Aslında bunlar da bir görsel unsur. Çok e, bir film ya da televizyon programı izlerken çok farkında olmasak da aslında onların da yarattığı bir hareket ve bir anlam var. En çok kullanılanı aslında kesme. Kesmeden kasıt bir çekimden diğerine hiçbir efekt, unsur, ek bir e, aksiyon olmadan geçilmesi. Yani sahnelerin kesilerek arka arkaya eklenmesi gibi düşünebiliriz bunu. Yine zincirleme başka bir geçiş türü. Açılma ya da kararma dediğimiz işte örneğin kararma giderek ekranın birdenbire kesilmesi ve başka bir ekrana geçmektense yavaş yavaş kararması gibi ki bu işte zamanın geçtiği, aktığı gibi anlamlar yaratması mümkün. Yine silme bir başka geçiş türü. Bindirme dediğimiz görüntüleri üst üste bindirme. İşte şey de çok sık örneğin rastlanır. Rüya gördüğünü bir kimsenin örneğin anlatmak için e, uyurkenki hali üzerine gördüğü rüyadaki görüntüler bindirildiğinde böyle bir anlam oluşturduğu düşünülebilir gibi bu tarz e, görsel geçiş türlerinin de önemli görsel unsurlar olduğunu söylemek gerekir.
Tabii bir diğer çok önemli konu ses. Görsel ve işitsel bir araç televizyon. E, dolayısıyla önemli bir boyutunda ses oluşturuyor. Ses dediğimizde eş zamanlı ve eş zamansız seslerden bahsetmek lazım. Eş zamanlı dediğimiz görüntüyle birlikte, yani sesin kaynağını da gördüğümüz ve anladığımız şeyler. Yani konuşmalar buna çok aslında bariz birer örnek. Şu anda benim yaptığım da öyle. Yani ben konuştukça, dudaklarım hareket ettikçe çıkan sesi sizin eş zamanlı olarak duymanız anlamına geliyor. Bu eş zamanlı sese örnek verilebilir. Eş zamansız ses ise kaynağı belli olmayan bir ses. Yani işte örneğin ben ekranın sizin göremeyeceğiniz bir kısmında böyle masaya vurduğumda sesi duyduğunuzda siz bu aslında eş zamansız bir ses. Yani o anda ben elimi çekerek işte elimi masaya vurduğum anı görüyor olsaydınız buna eş zamanlı ses diyecektik gibi özetleyebiliriz. Örneklendirmeye çalıştım. Umarım anlaşılır olmuştur. Ya da işte biri caddede yürürken dışarıdan gelen bir ambulans sesi yine böyle bir eş zamansız sese örnek verilebilir. Bir de tabii sesi oluşturan unsurlar, sesin biçimleri neler? Ee, söz, doğal ses ya da ses efektleri ve müzik olarak bunları sıralayabiliriz. Söz dediğimiz, demin de aslında açıklamaya çalıştığım gibi görüntüler üzerine konuşulan, yani ya diyaloglar, birebir oyuncuların karşılıklı konuşmaları ya da görüntünün üzerine dış ses dediğimiz, voice over dediğimiz mesele görüntünün üzerine binen, eklenen ses olarak söz unsurundan bahsedilebilir. Doğal sesler ise işte kapı açıldığındaki kapının açılma kapanma sesi, arabanın giderken çıkardığı ses, fren sesi, siren sesi gibi bir takım doğal sesler ya da e, gerçekte olmayan ama işte bir takım farklı yöntemlerle üretilen ses efektleri olabilir bir başka ses unsuru. Tabii son olarak da müzik e, yine gerek televizyon programlarında gerek filmlerde yardımcı bir unsur olarak, işitsel bir anlatım öğesi olarak kullanılan bir unsur. Bir diğer önemli konumuz mikrofonlar. Burada aslında çok da detaylı e, girmeyi düşünmüyorum bu konuya. Kitabımızda da ayrıntılı bir şekilde mevcut. Mikrofonlar ve özelliklerinin de bilinmesi gerekiyor tabii. Ee, bunun da sınıflanmasından, nasıl sınıflandığından ve isimlerinden, adlarından bahsederek hızlıca geçeceğim. İç tasarımlarına göre sınıflanabilir mikrofonlar. İç tasarımlarına göre mikrofonlar dinamik, şerit, kondenser ya da kondenser mikrofonlar olarak sıralanır. Ses alma yöntemlerine göre ise tek yönlü ya da kardiyoid, çift yönlü ya da çok yönlü mikrofonlar olarak sıralanabilir. İşte tek yönlü mikrofonlar daha çok tek bir noktadan ses almak, ortam sesini almamak için kullanılır gibi açıklayabiliriz. Çok yönlü mikrofonlar bunun tam aksi. Bir de işte kablolu, kablosuz, shotgun mikrofonlar, P Z M ya da para-, parabolik mikrofon sistemleri gibi mikrofonlardan bahsedebiliriz.
Son konumuz arkadaşlar kompozisyon meselesi. Bu noktada önemli olan, bilinmesi gereken bir mesele aslında her bir karenin, her bir çekimin kompozisyona, yani anlatının geneline bir katkısı, etkisi olduğu, onun bir parçası olduğunu bilmek gerekir. Etkili bir kompozisyon yaratmak da tabii büyük ölçüde yönetmenin e, yaratıcılığına, becerisine, deneyimine, tercihlerine kalmış bir mesele. Ama bu noktada tabii bir takım kurallar, yani e, yöntemlerden bahsetmek mümkün. Bir yönetmenin daha doğrusu kompozisyonu kurarken işte izleyicinin dikkatini yönlendirerek, derinlik duygusu yaratarak ve yön duygusu ve sürekliliği sağlayarak bir kompozisyon oluşturduğu söylenebilir. İzleyicinin dikkatini yönlendirme noktasında nesnenin boyutu ve yakınlığı önemli. Yani bize yakın olan, dolayısıyla büyük görünen nesnenin dikkatimizi çekmesi beklenir. Yine netlik aynı şekilde net olan alana ya da objeye bakmamız e, doğal olanı. Yine hareket, yani birdenbire bir hareket gerçekleştiğinde görüntüde onun dikkat çekmesi beklenir. Yine yakın çekimler tıpkı nesnenin boyutu ve yakınlığı gibi dikkat çekici bir unsur olarak kullanılabilir. Ya da yönetmenler oyuncu ya da nesneleri dikkati yöneltmek istedikleri biçimde yerleştirir, düzenlerler ve dikkati yönlendirebilirler. Son olarak tabii aydınlatma ve renk de önemli. Yani karanlık alanlardansa aydınlık olan alanlara bakmamız ya da onların daha çok dikkatimizi çekmesi bu konuyu e, sanırım örneklendirecektir. Bir de derinlik duygusu yaratma meselesi var. E, aslında bildiğiniz gibi sizlere, yani bizlere televizyonda ya da işte sinemada sunulan ortamlar, alanlar genelde üç boyutlu mekanlarken biz bunu bir televizyon ekranı ya da sinema perdesinde iki boyutlu bir ortam üzerinde görürüz. Dolayısıyla derinlik duygusu yaratarak aslında yönetmenler bu iki boyutlu araç üzerinde bize üç boyutu yaratmaya, hissettirmeye, algılatmaya çalışır diyebiliriz. Yön duygusu ve süreklilik yaratma dediğimiz mesele ise aslında yön duygusu daha çok çerçeve içindeki hareketin yönüyle ilgili. Ne demek? Ee, yön duygusunda bir süreklilik olması ard arda gelen çekimlerle bu duygunun korunması ile mümkün olabilir. Yani hareketin ve devinimin nereden başlayıp nereye gittiği bir e, süreklilik ile yön duygusunu kullanarak bir süreklilik yaratarak anlatılması gerekir diyebiliriz. Böylelikle son olan son konumuz olan kompozisyon ile görsel ve işitsel anlatım öğeleri e, ünitemizin ikinci bölümünde bitirmiş olduk. Sizlere iyi çalışmalar dilerim.